Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ee, sabah kalktım. Niçin? Bizim şimdi dükkan var ya, bilmiyordunuz <laughs> doğrusu. Bizim bir tane dükkanımız var, oraya müşteri falan geliyor. Bu elektronik cihazlar getiriyor. Bir tane müşteri geldi, e, cihazını getirdi, vantilatörünü. Bu şuraya hani şu boyutta motorlar var ya, ezik böyle, yani şu kadar filan, ya anlamışsınızdır inşallah. Neyse, ondan bizde olmadığı için babam yapamayız dedi. Müşteri de o zaman bir parçası işinize yarar dedi. Annem de sağ olsun bana getirdi. Ben de parçasını kullanmayacağım. Direkt tamir edeceğim. Elimde şöyle bir kullanılmış motor vardı. Bak, silikon milikon doluyor etrafı. Ben bunu yapmıştım. Ama D C motor, üç nokta yedi voltluk D C motorla yapmıştım. Hem çok esmiyordu hem ısınıyordu. Çünkü buraya, buraya yapıştırmam gerekiyor ya. Pek uyumlu değildi. Ama şimdi uzatmadan konuya geçelim. Bunu tamir edeceğiz, yapacağız. U S B ile çalışıyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Şefat eyle Rabbi. Annemin bataryasını kullanınca bayağı güzel şarj ediyor. Şarj ediyor. <laughs> Çalıştırıyor işte. Arkadaşlar, e, silikon makinesini nereden kullanacağım? Hatırlarsınız önceki videolardan uçak yaparken silikon makinem kırılmıştı. Babam beş yıllık emektarını <laughs> kullanacağım. Ama bunu da herhalde o zamanın parasıyla beş yüz liraya falan almıştır herhalde babam. Bilmiyorum. Çünkü bayağı yani makine <laughs> bozulmuyor. Pervane valla metal mi demir mi hiç bilmiyorum. Yani ince, bayağı ince. Kopar yani bu ama. Şimdi o zaman lehim makinamız burada. Silikon makinesi orada. Fişe taktım onları şimdi. O zaman onlar ısındığı zaman komple ben tekrar videoyu başlatacağım. Lehimlemeden devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi e, devreyi ayırdım. Bak komple çıkardım bunun içindekileri. Küçücük bir tane düğmesi var. Ondan sonra bak bu kabloları bantlamıştım filan ama bunlar hiç sağlam olmadığı için şimdi bunları bir sökmek lazım. Heh. Bunu da hatta dur hatta komple baştan yapalım ya. Değil mi? En fazla ne olabilir? Şunu tekrar Puh. Puh. Tamamdır, bu kadarı yeter, abartmayalım. Buraya Şöyle açtım baya. Şimdi arkadaşlar makine ısınsın, geliyorum. <laughs> Makineler ısındı arkadaşlar. Şunları da yedek kablo olarak almıştım, belki işimize yarar diye. Yaradı. Şuradaki kablo var ya, bunu sökeceğim. Onun yerine şunu lehimleyeceğim buraya daha uzun olsun diye. Başlıyoruz şimdiki. Lehimimiz nerede? Lehim. Le, lehim. Ha, burada. Çağırınca geldi. Ayıcık bomba. Hemen koruma eşyalarımızı hemen takalım. Eldivenler de azıcık büyük geliyor da bana. Başlıyoruz bro. Oh yeah. Kızlarımla yapıyoruz manifest. <laughs> Dinlemiyorum ha. Karşıma çıkıyor ne yazık ki. Bak şimdi çocuk adam. İlk önce şuradan motordaki şu kabloyu buradan söküyoruz, tamam mı? Özlemişim la bu makineyi kullanmayı. Ha, o ballar niyesin abi, tamam. Söktük. Tertemiz oldu. Şimdi buraya sıfırdan kablo çekeceğim, dur. Gerek var mı ya da? Bunu dur la, beynim durdu. Allah cezanı verme. Şunu şöyle yapsam ve öyle lehimlesem öyle olur değil mi? Ee, burası çok sıkıntılı bir şey oldu kanki ya. Bunu geri takalım. Buradan lehimleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sorun yok. Sen en kötü biraz rahatsız olacağız ama şunu Aa, çok çektim. Kabloyu çok çektim. Çok çektim. Oğlum. Hı. Bir pom pom, ben düştüm balkondan dan. Şunu da sökelim hemen. Dur, buna lehim makinesine gerek yok. Makas. La la la. Hadi. Ha.
Bak şimdi çocuk. Benim sinirlerimle oynama. Tamam. Ben okula gidince benim uykum geliyor. Hadi artık. Hadi artık ama bunun içi boş mu? Yo, dolu. Lan. Lan. Heh. Hele şükür. Odamdan dabbe sesleri geliyor. Arkadaşlar çok uzattım. Ben şunu hemen bir takıp geliyorum. Çok şükür rehimledim. Rehimledim mi dedim? Şu iki uç var ya. Ha, çaktım. Şu iki kabloyu buna bağlayacağım. Sonra halledeceğim. Devre bitmiş olacak. Allah'ın izniyle. Yaptım arkadaşlar. Bak mükemmel oldu. Şimdi ee, şey düşünüyorum bak, bunun buralarda delik var ya. Bu motorda da vida takmak için küçük yerler var da. Bak göstereyim. Bunu böyle takınca o delikler küçük geliyor. Yani buradaki deliklerin birazcık daha yakın olması gerekiyor. Diyorum ki hani ben acaba buradan delik açıp bunu vidayla mı sıkıştırsam? Yoksa si- yok. Bazen konuşamıyorum, özür dilerim. Yoksa silikon makinesiyle silikonlasam mı? Vidalama daha sağlam olur. Bir deneyeceğim. Şuralara delik açmayı açabilirsem vidalarım. Üstüne bir de lehim şey silikon basarım. Daha da çıkmasın diye mümkünatı olmaz. Bozulursa da <laughs> naneyi yerim yani, çıkaramam. Bakalım olmazsa direkt silikonlayacağım. Şimdi bir buna uygun, şuna uygun vida varsa zaten öyle yapacağım. Vida yoksa silikonlayacağız direkt. Bir bakayım da geleyim. Arkadaşlar bulurum diye silikon makinesinin fişini çekmiştim. Bulamadım. Şimdi tekrar ısınmasını bekliyorum. Isındı hatta da. Silikon biraz daha sıcak olsun, daha sağlam yapışsın diye bekliyorum da. Hatta şimdi yapalım. Sorun yok. Bulamadım bir de. Direkt ya Allah diye yapıştıracağız. Başka şansımız yok abi. Başaramadık abi. Neyi başaramadınız oğlum? Heh. Heh.
Tamam. Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Kablo dolanma. Buralara yapıştırdım. Şurada yapıştır. Şurayı aç. Bunu koy. Tek sefer hadi. Loy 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 loy. Bu tek sefer. Hah. Yapıştırdım. Mükemmel. Bunun kurumasını bekleyelim hemen. Hah. Kurudu. Birlikte çalıştıracağız ha onu, bir şey yapıyorum. Buna şimdi vidaları nerede? Şurada. Vidaları alalım. Oo. Tadımız da kaçtı. Evet, takıyoruz şimdi vidalarını bak. Vidalar da ha bunlardır ha. Bunları gösterince ne oluyor? Neyse. Konumuza dönelim. Şimdi döndüre döndüre. Oh oh. Tamamdır. Ben şunları bir takıp geleyim. Bak şimdi taktım. Pervaneyi birazcık şöyle yamultalım, daha güzel üflesin. Bunu ne kadar böyle eğik yaparsanız o kadar iyi üfler ona göre. Vantilatörünüz varsa yani. Onun için diyorum. Bak, taktım. Şimdi birlikte deneyeceğiz şimdi. Bunu buradan takmışım. Bir, iki, üç, yallah. Aha. Aa. Size yemin ederim. Önceki yaptığımdan bin kat daha iyi üflüyor. Oo! Birazcık daha fazla sesi var ama hiç umurumda değil, biliyor musunuz? Aşırı iyi esiyor. Mükemmel, mükemmel. Şimdi bunu kapatalım. Hop. Hah, tamam. Şimdi ben bunun e, ön tabakasını da takayım, tamam mı bak. Bunu takıyorum. Ondan sonra projemiz bitmiş oluyor. Şunların fişini de çek. Geliyorum. Gelemiyorum. Geliyorum. Bitti. Toparladım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Oraya koydum yani. Lehim makinesiyle silikon makinesini soğumaya bıraktım. Soğusunlar. Bak şimdi çocuk adam. Kapattım. Pembe olduğunu sormayın, müşteri getirdi. Pembe olduğunu sormayın. Pembe olduğunu, neden pembe olduğunu sormayın ha. Şimdi oldu. Takıyoruz gücümüze. Takıyorum. Takamıyorum. Takıyorum. Taktım. Şimdi bunu da buraya takıyorum. Takıyorum. Çek. Taktım. Geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Bak şu saçma. O. Bu arada bayağı güzel esiyor yani. Saçımı hareket ettirmesi ettirmemesi hiç önemli değil. Bak. Gördüm. Ok. Yani çok güzel çalışıyor. Neredeyse o diğer motoru var ya, onun kadar iyi çalışıyor. O zaman bu videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videoda bir müşterinin vantilatörünü tamir ettik. Ama bizim vantilatörümüzü tamir ettik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.